Ama ama ha yeşile dokunmam yasak. Evet arkadaşlar, bu arada e, amacım beyaz lale bulmak. Arkadaşlar e, bakalım şöyle etrafımızda, evet beyaz, o şurada çimenler var, dikkat edin. Bu arada arkadaşlar e, önceki World Edit videosunda bayağı bir görüntülenme gelmiş. Arkadaşlar like da gelmiş ama arkadaşlar yani o kadar izliyorsunuz var ya, yani tamam size kalmış, gönlünüzden ne koparsa da abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Evet şimdi devam edelim. Abi şöyle bakalım etrafta şöyle beyaz lale bulmaya çalışacağız. Abi ne alaka? Ne alaka, gözünüzü seveyim ya. Abi Allah rızası için dünyayı oluşturdum, tamam mı? Hiçbir yere gitmedim. Yani tekte nasıl bulabiliyorum abi? Dur alalım. Git, git lan. Abi vallahi arkadaşlar bakın tekte buldum. Video bitti. Görüşürüz.
I must be dreaming 'cause I don't believe in ghosts, yeah.